Dostlar selamlar. Harika videomuza hepiniz hoş geldiniz. Çok keyif aldım ve çok çeşitli olan bir av gerçekleştirdim. Umarım izlerken bu heyecan sizlere de geçer ve hepinize de şimdiden rast gelsin diliyorum. Takımdan ve sahtelerden bahsedelim arkadaşlar. Sabah suyunda Baraküda'yı şöyle spin takımımla Daiwa Ballistic 270 14-42 ve Daiwa Fuego hızlı sarım 4000'lik makine, Daiwa j braıd 16'lık ip ve Tournament 40'lık bir liderle avlandım arkadaşlar. Top arkasında bu takımla attım. Baraküda'yı da şöyle Willy Camaro'nun 01 rengiyle aldım arkadaşlar. 13 santim 21 gram. Daha sonra şöyle Ryuji'nin 10 gramlık pembe jikine şöyle el yapımı bir asist gerçekleştirdim ve bununla beraber her zamanki light spin takımım arkadaşlar. Osaka'nın 2.30 3.25 kamışı, Daiwa exceler 2000'lik makine, Daiwa j braıd 0.06 ip ve 26'lık da Tournament lider ile avlandım. Şunu arkadaşlar ilk defa tuttum. İbikli deriz biz bu taraflarda, Mersin tarafında. Top arkasına saldırdı. Çok keyif verdi. Tabii ki şöyle bir de güzel bir palamutumuz var. Beklemiyordum. Öyle bir kalam aldı ki izlerken sizler de heyecan yapacaksınızdır diye düşünüyorum. Dostlar şu görmüş olduğunuz takımların hepsini avdunyam.com.tr sitemizden ulaşabilirsiniz. Ayrıca şöyle top arkası üçlü silikon kullanmış olduğum silikonu sitemizde de satışlar arasında bulabilirsiniz. Yine Willy Camaro'yu, Ryuji'nin Jig King sahtesini 30 gram top ile avlandım dostlar. Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden herkese bol trofeli avlar dilerim. Keyifli seyirler. Aldım dostlar. Aldım, aldım, aldım. Evet. Çok güzel. Harika be. Harika.
Aldım arkadaşlar. Evet. Aldık aldık aldık, geliyor. Çok güzel. Çok güzel. Of of. Şu aksiyona bak. Oo, çok güzel tral. Çok güzel tral. Harika. Ryuji'nin üçlücüklerinden pembe, bir de şöyle el yapımı çiftli asist. Harika. Çok güzel. Aldım dostlar. 12 tane. Oh. Aldım arkadaşlar. Ne lan? Oh. Palamut mu o? Çok güzel. Harika.
Vuruyorum balığı ya.
Aldım dostum. Harika.